Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Öncelikle kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın. Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı 5500 TL'lik öğrenci indirimi telefonlar ve bilgisayarlarda geçerli olmak üzere yürürlüğe girdi arkadaşlar. Birçok kullanıcının internet üzerinden hemen 9500 TL'ye ne bulabilirim arayışı olmuştur. Cep telefonu, bilgisayar. Biz de bunu sizin için tasarlayıp sizlere sunduk arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğümüz gibi HP'nin var, örnek veriyorum. i3 işlemcili 8 GB, 250 RAM, 256 GB hafıza. 9499 TL. Oldukça güzel bir cihaz HP'nin. Hemen aşağıda Lenovo var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Lenovo IdeaPad 3 yazar. 9300 TL. Hemen altında Lenovo'nun V14 modeli var arkadaşlar. 9488 TL. Biraz daha aşağı indiğimizde Asus'un güzel bir bilgisayarını görüyoruz. Asus X515E yazıyor arkadaşlar. Bu da oldukça güzel bir bilgisayar. Biraz daha aşağı indiğimizde arkadaşlar şöyle Acer'in bilgisayarı var arkadaşlar. 9300 TL. Daha da aşağı indiğimizde yine Asus'un bir bilgisayarını görüyoruz arkadaşlar. 9449 TL'ye. Bir altında Acer'in bir bilgisayarı var arkadaşlar. 9300 TL olan, gördüğümüz gibi. Dell var arkadaşlar. 9279 TL'ye. Dell Vostro yazıyor bakın şurada. Biraz daha aşağı indiğimizde HP'nin var. Gördüğümüz gibi 9549 TL. Fiyatlar bu şekilde arkadaşlar. Yani 9500 TL civarında güzel bir bilgisayara sahip olabiliriz. 5500 TL indirimle beraber güzel bir indirim olmuş olacaktır.